Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Saat şu an üç kırk bir geçiyor. Ee, tüm çalışma şeyim boyunca bu başyapıt benimle birlikteydi. Kendisine saygılar. Neyse bugün yedi saat on beş dakika gözüküyor ama e, elli dakika kadar falan açmayı unuttum. Öyle olunca da işte sekiz artı saat oluyor ama işte yedi on beş gözüküyor, neyse. Bugün sanırım full matematik yaptım. Öyle olunca da beynim biraz sulandı, yani çok garip hissediyorum. Şu an çalıştığım şey verimli miydi değil miydi hiç anlamıyorum. Full matematik çalışınca böyle oluyor. Neyse. Günün başında şu videoyu izledim. Bu videoyu dün de izlemiştim. Bu videoyu dün izledim. Baştan sona kadar hepsini izledim. O taktiği öğrenmeye çalıştım. İyice sindirmeye çalıştım. Sonra bugün de tekrar işte çözüm, buralara çözdüm. Hepsini yapabildim. Şuradaki tiklerden görebilirsiniz zaten. Yapabildim yani. Okey, gayet oturdu. Ama yine de bir tekrar lazım tabii ki. Sonrasında bu üç D'nin çemberde açı kısmından sonra bir üç testim falan kalmıştı. Bu testlerde bir tık zorlandım bu arada. Ee, bu üç testi bitirdim. Bunlar bitti. Buradan çemberde açı bitmiş oldu. Yarın uzunluk falan bitireceğim. Böyle devam edeceğiz. Sonra iki tane fen denemesi atayım dedim. Bu on altıya üç geldi. Kolaydı zaten. Bir de bu şey iki bin yirmi üç yayını da. Ee, diğeri dokuza iki geldi. Bunu yarın analizleyeceğim. Bunu analizledim. İşte şuraya birkaç bir şey yazdım. Karış, sürekli karıştırdığım şeyleri buraya yazıyorum genel olarak. Neyse bugün e, türevden buradan başladım. Bugün aslında altmışa kadar gelmeyi planlıyordum ama beni bir tık zorladı ya gerçekten. Bitiremedim. Yarın bitiririm bu ilk bölümü. Sanırım günüm bu kadardı. Bilmiyorum işte. Dediğim gibi çok fazla matematik çalıştığım için ne çalışıp çalışmadığımı da çok görmedim. Yazmadım da defterime. Bugün zaten o saatle şeyini de yapmadım. Böyle de bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.